Şimdi. Sempatik kişilik testi. Değil.
Abi Altan git to the guide yaz der misin?
Hayır demem. Bu ne bu? Mevcut son kültürel tabulardan biri. Bazı insanların genellikle çok sevdiği, bazılarının ise daha az sevdiğidir. Önceki araştırmaların meta-analizi sempatik bir insanı bilimsel olarak tanımlayan 7 unsuru ortaya çıkarttı. Sempatik biri misin? Aşağıdaki soruların her biri için verilen ifadenin sizin için ne kadar geçerli olduğunu belirleyiniz. Yapalım bakalım.
Stardust 2708 diyor ki biraz belgesel.
Bu şarkıyla yapmayalım değil mi? Bu şarkıyla yapmayalım ya. Bu şarkı olmaz. Okay, nice. Ya ben MBTI tipime baktım ya. Hatırlamıyorum. Architect falan da. INTJ mi öyle bir şey. Hatırlamıyorum. Hep unutuyorum. İlk soru. Bazen insanlara söylediklerimi yaptırabilmek için onlara biraz merak... He? Bazen konuşa Türkçe bilmiyorum ben. Yabancı ülkeden gelmek. Saçımı da açayım da daha inandırıcı olur belki. INTJ değilsen sen MFP'sin. INTJ'yim ben ama. Serseri. Nasıl kısayım? Bazen insanlara söylediklerimi yaptırabilmek için onlara biraz mesafeli bir tavır takınmam gerekiyor. Ay ben genellikle böyle bir şey yaptırmak istiyorsam daha sempatik, samimi bir yayın şey yapı takılırım.
Abi Altan git to the guide yaz der misin, ne olur tüm paramı atayım.
Hayır demiyor. Nedir, nerede kullanacaksın sesini? Terör örgütüne mi yollayacaksın bilmiyorum. Ben katılmıyorum ya. Ve bu tarz insanlar da biraz beni gıcık ediyor bu arada. Hani bir şey istiyorlar ama böyle bir anda ciddi oluyor.
Diabli Danvers diyor ki abim bu tipini yorumladılar. Personality Database'de profilin var orada.
Ha bir dakika. Personal database'te benim tipim mi? Bir dakika chat. Oğlum ben... Bu ne lan? Bu site ne lan? Personality Database. Bu ne? Donald Glover'ın falan... El alemin tipini siz nasıl biliyorsunuz ki? Bill Gates falan var. MFP mi? MFP ne?
Bunlar ne chat? Hile kodu bunlar. 7W6 SXO 794 IES Sucağı LFB Sencoin Domi. Benim seks fantazilerimle ilgili bilgiler falan mı var burada? Böyle bir şeylere hoşlanır mıymışım ben? Dominant Sanguine. Ne bunlar? <laughs> Steam hediye kodu mu bu? <laughs> Şunu kopyalayıp Steam'e mi yapıştıracağım ben? Ne bu? Yayına girdiğiniz ilk 10 dakikada ne dom olduğunu zaten anlarsınız. Sürekli aklına yeni şeyler geliyor. Chat'i açıp gösteriyor. Chat'le bayağı iletişim halindeyken oyun oynayabilir. Konuşurken konudan konuya atladığı çok olur. VS vs. Ben Kaan'da TE'den çok FI görüyorum. Bunun anlamını bilmiyorum ki ben. T ne F ne? Videolara tepki verirken kendi mantık süzgecinden çok kendi ahlaki ve duygusal boyutunu düşünüyor. Ha? Hislerine güveniyor vs. Evet, F'sini görmek biraz daha zor. Ve yayınlarına biraz takılmanız gerek. Ben NTP olduğunu şu anlık düşünmüyorum. Babaannem de beni onayladı. Sevgilini <coughs> Ne bu? F hissetmek, T düşünmek. Ha, ben duygusal mıyım? Ne argümanı isteyenler olmuş. Hemen sunuyorum. Aklımda olanların hepsini yayında bir video izlerken mesela bir an o videoya benzer bir şey aklına geldiğinde bir sürü kaynaktan şeyler sunuyor. Oyun oynadığı zaman da diyelim bir karakter oynuyor ve işte ben onun yerine olsaydım şöyle yapardım, böyle yapardım. Ben onun yerinde olsam kafama sıkardım diyorum ben sadece. İntihara meyilli oğlum mu çıkıyor? Gibi sözler çıkıyor. Video izlerken de aynı şey yapıyor ve çokça fikir ortaya koyuyor.
Marta'yı Koalası diyor ki kırmızı oda gel.
Gelmeyeceğim. Ne var lan? Ne var lan?
Merhaba.
Merhaba. Niye beni çağırdın bir anda buraya? <laughs> Psikolog musun sen?
Şey, ne anlatacağım?
<laughs>
Yok yok, MBTI hastasıyım ben. Sana kişilik tipini anlatacağım.
Tamam anlat.
O 16 personalities'ten yapmışsın, INTJ çıkmışsın ya. O işte çok güvenilir değil ya. Şey, stereotiplere göre falan yapıyor. Senin N dominant olduğun kesin bir kere. N dominantı anlatayım. Şey böyle. Bildiğin işte dikkat bozukluğu. Aklına sürekli sürekli böyle yaratıcı fikirler geliyor. Ne bileyim. Sürekli farklı videoların falan gelmesi aklına böyle bir şey anlatırken. Bir hikayenin gelmesi falan. Yani çok net N dominantsın o yüzden.
Doğru diyor. Öyle geliyor bu arada. Kişilik dikkat bozukluğum var evet.
İşte eğer INTJ olsaydın niye olacaktın? Ni de şey böyle. Yine iç sezgilerine göre ama ne bileyim duşta kaybettiği kavgaları şampuanlarla falan yapanlar böyle.
Patrick 3 diyor ki abi sen nefit olmuşsun, geçmiş olsun.
NFT olmuşum ben, öyle diyorlar. Ne bir daha söyle, şampuan mı? Nereye geldi lan şampuan?
Ha.
Şampuan ne?
Şey işte ni dominantlardan dalga geçiyordum. Ezik oluyor onlar.
Ha.
Kendi kendilerine takılıyorlar öyle.
Dediğin doğru ama ben hani bir video izlerken sürekli başka bir video falan geliyor aklıma. Evet, bu bunun göstergesi miymiş?
Evet. N dominant işte çok üstün yaratıcılık böyle sürekli. Bu kitlerin çoğunda falan da ondan var.
Feeling'de ondan sonra şey var.
Suck on that chat.
Fi falan var.
Ha?
Fi de kendi duygularını dışa aktarmak. Aux olarak fi kullanıyorsun yani. N'den sonra en çok fi kullanıyorsun. İçe dönük hissetme o da. Kendi duygularını diğer insanlara anlatma falan. Onu da çok yapıyorsun yayınlarda. O yüzden sana ENFP diyorlardı şeyde, Personalities'de.
Evet doğru. Kendi duygularımı anlatmam mı benim? Ben anlatıyor muyum?
Yani kendi şey çok doğru söyleyemedim. Yayınlarda daha çok işte bir videoyu falan yorumlarken düşüncelerinden çok ne bileyim hisler, duygulardan falan yorumluyorsun.
Evet ben onu biraz şeye yoğuruyordum. Çok empati mi yapıyorum acaba diyordum. Videodaki şeylere.
Evet, o da feelingle ilgili zaten empatide.
Adam seni senden iyi tanıyor.
Adam hakikaten beni benden iyi tanıyor.
Ben INTP'yim mesela. Ben T kullanıyorum. Sonunda N dominantım. Hayır, N, T dominantım, N aux'um. Ben de yaratıcılığı, dikkat bozukluğum falan var. Ben onu ikinci olarak kullanıyorum ama.
İlginç. Neyse. Oğlum 31 tane yorum var. Ben bunların birazına bakacağım o zaman, gidiyorum. Teşekkür ederim açıkladığın için.
Tamam, bir şey değil.
Hakikaten doğru dedi bu arada.
Görüşürüz.
Doğru dedin. Düşününce bir haklı da dedi. Öpüyorum.
Ben de.
Öpsene lan. Öpmedi. Böyle bir iletişim yani, anladın mı? Mod diyorsun. Güveniyorsun, öpmüyor geri. Neyse bakalım. Ben de çözmeye çalışıyorum kendim. Biraz kaybım burada. Ben de hafif kayıp bir durumdayım da ben de bir çözeyim kendimi. Öpmem yazıyor bir de. <laughs> Gördüğüm en yoğun NE kullanıcısı. Oğlum ben EFT mi olmuşum? <laughs> Yayınlarını izliyorsanız nasıl dikkatinin dağınık olduğunu fark edersiniz. Sürekli farklı farklı kaynaklardan farklı farklı videolar gösteriyor. Bir konuya bağlı kalmadan konuşuyor. Yayınlarında sürekli değişiklik istiyor ve her videosunda yaratıcı detaylar ekliyor. Eğer yayınlarını izlemiyorsanız bunu MP4 videolarında da görebilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla tartışmalara girmekten çok hoşlanmıyor. Bu yüzden NP olduğunu düşünüyorum. Düşünmüyorum. T kullandığında pek görmedim. T duygusal mı? Çok ilginç bir şey oğlum bu. Dünyanın en chill insanına neden 7 diyorsunuz? 7 ne? Bu ne peki? Bu 7 bu mu? Agresif miyim ben? Öyle bir şey mi? Oğlum çok ilginç bir şeymiş ki bu. Çok garip. Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. T, F ayrımını yapmakta zorlanan varsa kendisinin en yakını olan Hürkan'la karşılaştırma yapın. Bariz bir fark var. Ne T ne F kombinasyonu. Ha? F neydi oğlum, ben unuttum. %7 faiz oranın.
Allah Allah. TF ne? Demin koala anlattım ben gene unuttum. 7 Enneagram abi. 9 ta 9 ta E var. 1 2 3 4 7 diye kendi özellikleri var. 7 eğlenceye düşkün ama 9 uyuma. Çok garip ya. Ben Personality Database'te benim kişiliğimi çıkartmışlar.
Bastanksiz diyor ki abi Hırkan ile nasıl tanıştınız bahset, konudan çıkma çabaları.
Personalitydatabase.com Atayım. Ben ama yayın falan yapmıyorum ki, seni nasıl analiz edecekler? Oğlum ben INTJP falan değilmişim herhalde. Gerçekten benim şey falan demiş, herkes oradan çıkartmış. Böyle sürekli dikkati dağılıyor. Hep bir yaratıcılık şeyler sokmaya çalışıyor. Yani yayınlarda falan da. Ama öyle ki yani hep bir şey ya, yayından nasıl karakterimi bilecekler gerçekten? Ama görüyorlar hani yayında onun bir parçasını yansıtıyorum ki 20 dakikalık video otururken bile sürekli bir müzik falan sokuyorum araya. Ben de zaten bununla baş etmeye çalışıyorum ki 2 senedir. Yani bir şov var ama o işin içinde de. Ama şöyle bir şey de var. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben yayın dışı oturduğumda tepede iki farklı kişinin yayını açık oluyor ve altta bir YouTube videosu falan dönüyor biliyorsun. Ve oyun oynuyorum yanında. <laughs> Bir tık dikkat, bir tık ya bu hani ona ya evet o ADHD olduğunu gösteriyor gene ama
Ben kişilik tipimi bulduktan sonra MBTI'den nedense nefret etmeye başladım. Kişilik tipimin FJ6W7.
bu şeyleri öğrenmem lazım. Sena bilmiyor çok o şey MBTI'yi. Sen bilmiyormuş. Sana bir koala anlatsın. Niye amık diyorsun şimdi? Keko musun sen? MBTI işte. Koala'yı yazsana, o biliyor. O değil. Bu farklı bir şey. Of anne ya, kuduruk değilim ya. Yaramaz değilim. Hiperaktivite var bende. Benim kişilik tipim TC anti-person. <laughs> Bence güzel bir sekans yaratıyorsun. Yani evet işte ben... Ama işte yayınlar da dışa vuruyor. Ben bunu biraz azaltmaya çalışıyorum. Hatırlarsanız eskiden sürekli kafa yorardık böyle. Kembi teşekkür ederim orada Tier 3 için. Guanyin, Sato, Barmen Tilki, Call Me Fırat, Tom By the Way, Vahdet, Zimblue, Zombie Noir. İlginçmiş. Böyle bir hakkımda böyle konuşulduğunu bilmiyordum. Bunlar kendi yorumları insanların. Yayın kesitinden görüyorum. TikToker'ları adaya atma hayallerinden bahsedince hemen kendimi siteye attım. Sürekli idealist varsayımlarda bulunmasından az çok ne kullanıcısı olduğunu çıkarabiliriz. Fi kullandığı belli olsa da NFP 7W6 kadar coşkulu bir insan olduğunu sanmıyorum. Her NFP 7W6 diye damgalamayın artık. Kavga etmişler.
Bu yorumları şey gibisi. Annemle babam doktora gitmişiz, tartışıyorlar. Çünkü öyle olmuştu ben küçükken. Hiperaktif diye götürdüler. Kabul etmek istemediler hiperaktif olduğumu. Hiperaktif değilsin, sadece biraz enerjiksin. Ama hiperaktifim. <laughs> Kendimi şu an bunu düşünüyorum. <laughs> Gerçekten o ortamda hissettim kendimi. Hayır şöyle. Hayır böyle. Hayır çok çikolata yiyor. Okey. Sonra doktor beni bilgisayara almıştı. Ekranda yazılar yazıyordu. Bir şey çıkınca space'e bastırdı. Kendimi ben de mutant X-Men gibi hissettim ama değilmişim. Alakam bile yokmuş. Bunlar çok ilginç ya. Bir arkadaşım bu çocuğun kız arkadaşına mesaj atıp tipini bilip bilmediğini sordu. Kız arkadaşı testi muhtemelen 16P. Çok ilginç yorumlar. Çözdüğünü ve inçeye çıktığını söyledi. İnçe olduğunu düşünmüyorum açıkçası. İnçelerdeki o derin düşünceler vesaire yok. Teşekkür ederim. Belki var. Belki geceleri kafayı yiyorum ben bu derin düşünceleri düşün. Kendisinde gram niyi görmüyorum. Bu da bir hakaret herhalde. Ama yine de pek tanımadığım için boş bırakıyorum şimdi. Babaannemin en sevdiği yayıncıdır bu arada. What the fuck? Ne neydi? Koala NE neydi? Biz kendimiz burada sempatik kişilik testi tutuyoruz. <laughs> Ona gideceğim ben günün sonunda. NE çok yaratıcı. Demin hiç derin düşünce yok dedi bana, anlamadım. What the fuck? Ken bir ay teşekkür ederim. Oğlum dur lan artık. Çok teşekkür ederim Cömert Nötrü. Neon değil, hayır ne o farklı. Tamam adam yürüyen ne anlıyorum ama pek NE hakkında argüman göremedim. Çok yayınlarını izleyen biri değilim. Sadece iyi yazılmış bir NE argümanı görmek hoş olurdu. Oğlum bunun adı bir de periodic table. Benim kafamı karıştırıyorlar. Ni derin düşünce. Parantezinde ezik mi? Çok ilginçti. Çok ilginç bir şey bu. Kimler var başka?
Noyan alt çizgi asıgım diyor ki abi ben NG Atatürk Light Yagami ve Ervin'le aynı nasilim, evet hayır.
Ha. Bunu sonra bakacağım. What the fuck?
Nasıl dağılıyorlar inçiye diye. Adam Chad kudurun. Oğlum ben bu terimlerin hepsini ezberleyeceğim, tamam mı? Yayına geleceğim. Bütün karakterlere bakacağız sonra. James Bond'la peki bir şey diyeceğim. James Bond'la Recep İvedik aynı mı o zaman? James Bond ne? Bir de farklı James Bond ne?
Bu test güvenilir bir test sayılır, sana detaylı sonuç veriyor.
Uzun mu peki? Chad Ahmad. Kembe teşekkür ederim. Kujo Jotaro. Motherfucker, ben bu kadar soruyu üniversite sınavında çözmedim. Tamam, bunu çözeceğim bir ara. Sempatik kişilik testi daha mı uzun ama? Bu dursun bir. Bu test bayağı. Peki sempatik kişilik testi? Oğlum aynı galiba bu da. 35 soru var burada da.
Mart Ayı Koalası diyor ki testler çok sıkıyor, fonksiyonları tek tek anlatıp kendini tiplemek en iyisi.
Az önceki daha iyi bundan, evet. Evet, az önceki daha iyi. Ya ama bunu çözecek takat yok bende, biliyor musunuz şu an? Sallayak mı? Kişilik testi sınavını niye sallayalım? Sıkıcı bu ya. Bunu ben yayın dışı anca çözerim. Onda da üşenirim büyük ihtimalle. Ne bileyim, ben o kadar merak etmiyorum. Sonra hani değiştiremeyeceğim bir şey ki bu benim. Çok uzun chat. Hani kişiliğimi bilsem bununla ilgili bir şey yapabilecek miyim ben? Yapamam ki. Yanlış bir doğruyu götürüyor mu? Yanlış hayatını kaydırıyor. Yani o yüzden çok mantıklı bulmuyorum.
Darks bize diyor ki karakterler, şarkılar, hatta memelerin bile kişilik tipleri var bu sitede.
Öğrenmesem daha iyi hatta. Memeler mi? Personel database. Başka kimler var? Türkan var mı lan? Şimdi anlarım ben. Neden 793? Özgürlüğe, orijinal olmaya, yaratıcılığa önem veriyor. Biliyorum. Çok stereotipik bir tanımlama ama öyle. Takdir etmek. Oğlum ben size bir şey söyleyeyim mi? Size bunu bir sürü YouTuber'la tanışmış biri olarak söylüyorum. YouTuber birinin kişilik... Çoğu YouTuber'ın kişiliğini asla çıkartamazsınız YouTube'dan. Impossible. Çünkü %90'ı rol. Teşekkürler Ahmet. Adam deleted user.
Her ayında <laughs> diss atmazsa rahat edemiyor. Ya ben diss değil oğlum, bu gerçek yani. Kötü bir şeyden değil ki bu. Herkesin bir karakteri var YouTube'da. YouTube'da bir karakteri simgeliyorsun genel olarak. Anladın mı? O kameraya bastığın zaman ya ben o kadar çok insanla tanıştım ki YouTuber olup dünyanın en sıkıcı insan olduğuma inandığım. Söylemeyeceğim kimler olduğunu ama gerçekten hani o hani videoda adam o kadar eğlenceli ki, o kadar böyle komik ki ama yanına oturunca, aynı ortamda bulununca adam telefondan başka bir şeye bakmıyor falan böyle çok sıkıcı şey. Çok fazla insan var öyle. Yok Emre değil, hayır. Emre hep eğlenceli bir insan. Kamera kapalı açık fark etmiyor. Tanımıyorsunuz ya. Yani çok alakası olmayan insanlar bizle. Saniye. Yok Mert. Mert olduğu gibi. Hep sıkıcı falan. <laughs> Hayır. Bulmaya çalışmadım. Spesifik olarak birine söylemedim oğlum. Genel olarak diyorum. Birine, benim yakınımdaki insanlardan değil. Örnek verdiğim tipler. Bunu bir söyleyeyim size. Ben arkadaşlarımı seviyorum. Arkadaşlarıma devam ediyorsam sevdiğimden devam ederim hepsine. Özür dilerim, yemek yerken konuştum. Şimdi ben yemek yemeye başladığımdan dolayı yayında bir video açacağım. Bir video izleyelim bari. Sonra Elden Ring geçelim.